Kader yeniden yazılır mı? Hayır, kader yeniden yazılmaz. Ama Allah Azze ve Celle kulun neler yapacağını zaten kendi ilmi, ezeli ilminde bilir. Fakat bu bizim irademizi etkilemez. Ben mesela şimdi buradan kalksam, dışarı çıkarken şuradan mı çıkacağım, şuradan mı geçip çıkacağım, şöyle mi dolanacağım? Bunu şu anda hiç kimse bilmiyor ama ben işte aklımla şuradan çıkayım dedim. Üç alternatiften hangisini seçeceğimi Allah daha beni yaratmadan biliyor aslında. Ama bana müdahale etmiyor. Benim de şu anda aklımda, elimde şuradan da gitmek var, buradan da gitmek var. Sadece Cenab-ı Hakk'ın bilgisidir bu kader dediğimiz olay. Yoksa bir zorlayıcı bir unsur değil. Biri bize zorla bir şey yaptırmıyor yani. Onun için zorla yaptırsa mesul olmazdık Allah katında. Sevap günah olmazdı. Hiç kimse suçlu olmazdı. Dolayısıyla Berat gecesi olan olay olsa olsa ömrümüz boyunca olacak olayları melekler de bilmiyorlar. Yıl yıl veriliyor. Bir yıllık bir yıllık veriliyor. İşte bu pazartesi gecesi her melaikeye, görevli ne kadar melek varsa bizim bir yıl içinde muhatap olacağımız o ilgili meleklere bizim hakkımızdaki olaylar, önemli işler onlara bilgisi veriliyor. Bu şu tarihte, şu saatte trafik kazasından ölecek diyor mesela, Allah korusun. O bilgiyi Mele Azrail'e veriyor Allah. Bir yıllık olayı veriyor. Dolayısıyla yeni bir kader yazılması değil, kaderin bir yıllık bölümünün meleklere tahsis edilmesi olarak anlayabiliriz. Başka, Kadir gecesi affedilmeyen kimse var mıdır? Vardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince cehennemden insanlar azat edilir, affedilir. Beni Kelp kabilesi o zamanlar kardeşlerim Arabistan'da yaşayan en kalabalık koyun sürüsü olan aşiret Beni Kelp. Beni Kelp kabilesi. Yani vadiler dolusu koyunları var, binlerce. O binlerce koyunun vücudundaki kılları bir düşünsenize. Ayakları da kıllı hayvanın değil mi? Kuyruğunun üstü de kıllı, karnı da kıllı. Koyunun yani kıl olmayan vücudunda şöyle bir karış yer anca vardır. Bir burnunun üstünde yok falan filan yani. İşte dişi ise göğüslerinde olmuyor, işte tuvalet yapacağı yerde olmuyor. Başka her yer kıllı. Yani bir koyunun vücudunda kaç yüz bin kıl vardır.
Ve binlerce koyun, binlerce koyun, bu kadar insanı Allah cehennemden çıkarıyor diyor. Cehennemden siliniyor bunlar. Allah'ım o bahtiyar kulların arasına bizlere de dahil et ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, bu gecede yani eğer bir Müslüman Allah'a inanır, Allah'a güvenir, Allah sözünden caymaz, benim Rabbim bunu vaat etti ki bir dua etmeliyim, bir şey, bir ibadet etmeliyim, bir sadaka vermeliyim, birine yardım etmeliyim ki o sevaptan ben de, o nimete ben de ereyim derse bir Müslüman, Allah o kula verir. İnanana verir Allah. Alay edene, inkar edene Allah nimetini vermez. Şimdi biz çoğunlukla bazı konulara inanmıyoruz ya da inanmış gibi yapıyoruz ama kendimizi kandırıyoruz, farkında değiliz. Her şeyin başı itikat, sağlam bir inanç. Allah'a sapasağlam bir imanla güvenmeliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.